Yunanistan. Yani akla hemen o bildik manzaralar geliyor, değil mi? İşte Kiklad adalarının o beyaz badanalı evleri, masmavi kubbeler.
Evet, kartpostallık görüntüler.
Aynen, belki bir Ege gün batımı. Milyonlarca insan için gerçekten bir tatil rüyası. Hani Instagram'a baksanız, Mikonos'ta gün batımını izleyen çiftler ya da ne bileyim Girit'te huzurlu bir emeklilik hayali kuranlar falan.
Rakamlar da çok net zaten. Her yıl 30 milyondan fazla turist çekiyorlar.
Muazzam bir rakam. Ve tabii bu güzelliklerden milyarlarca euro kazanıyor ülke.
Kazanıyor, evet.
Ancak şimdi bize ulaştırdığınız kaynaklar var. Özellikle de dikkat çeken bir YouTube videosu. Orada işin biraz farklı bir yüzü anlatılıyor sanki.
Evet, madalyonun öbür yüzü diyelim.
Hah, tam olarak öyle. Bu parlak hani turistik vitrinin hemen birkaç sokak arkasında aslında yüz binlerce yerli halkın bambaşka bir gerçeklikle, yani adeta bir hayatta kalma mücadelesiyle boğuştuğunu anlıyoruz.
Maalesef durum bu.
İşte bu incelemede sizinle paylaştığınız bu materyallere dayanarak Yunanistan'daki bu derin çelişkiyi biraz anlamaya çalışacağız. Nasıl oldu da bir ülke aynı anda hem böylesine bir çekim merkezi hem de birçok vatandaşı için bu kadar zorluklarla dolu bir yere dönüştü?
Bu sürece nasıl gelindi? Evet.
Aynen. Bu süreci nasıl gelindi ve bugün yani kimler kazanıyor, kimler kaybediyor? Gelin bu konuyu birlikte biraz daha deşelim bakalım.
Deşelim.
Aslında bize ilettiğiniz o belgelerin de işaret ettiği gibi her şey bu kadar karamsar başlamamıştı, değil mi? Yani 1981'de o zamanki adıyla Avrupa Topluluğu'na üyelik.
Evet, o önemli bir dönüm noktasıydı.
Yunanistan için bir modernleşme, bir ekonomik refah döneminin kapısını aralamış gibi görünüyor başta. AB fonları ülkeye akmaya başlıyor, altyapı gelişiyor.
Yaşam standartlarında gözle görülür bir yükseliş oluyor. İnsanlar hani belki de ilk defa kendi arabasına, kendi evine sahip olabiliyor. O dönemde böyle bir hava var.
Evet, bir Avrupa'ya dönüş hissi gibi sanki.
Kesinlikle, aynen öyle. Bir ait olma hissi. Sonra bunun üzerine 2001'de Euro'ya geçiş geldi. Bu da teoride ne demek? Daha ucuz kredi, daha fazla büyüme potansiyeli.
Kağıt üzerinde öyle en azından.
Tabii. Bankalar da bu yeni dönemde oldukça cömert davrandılar. Krediler bollaştı, konut piyasası coştu, turizm patladı zaten, iç tüketim arttı. Bayağı hareketli yıllar.
Ve sonra 2004. O yıl unutulmaz herhalde Yunanlar için. Hem futbolda Avrupa Şampiyonluğu hem Atina Olimpiyatları.
Evet, ulusal gururun tavan yaptığı bir dönem. Ülke kendini çok güçlü, modern hissediyor, birlik içinde.
Ama işte tam bu noktada incelediğimiz materyaller önemli bir uyarı yapıyor. Diyorlar ki bu göz kamaştırıcı büyüme, bu iyimserlik havası Aslında çok kırılgan bir temel üzerine kuruluydu. Büyük ölçüde borçlanmaya dayanıyordu.
Bu çok doğru bir tespit. Yani yüzeydeki o parlaklığın altında ciddi yapısal sorunlar birikiyordu. Sizin paylaştığınız analizlerde de bunun altı çiziliyor zaten. Bütçe rakamları yıllarca sistematik olarak olduğundan iyi gösterilmiş.
Nasıl yani? Manipülasyon mu var?
Yaratıcı muhasebe diyorlar ya, işte o. İstatistiklerle oynama, hatta Goldman Sachs gibi büyük yatırım bankalarının yardımıyla kullanılan karmaşık finansal araçlar falan, buna dair güçlü işaretler var.
Vay canına.
Devlet harcamaları sürekli gelirlerin üstünde, vergi toplama mekanizması işlemiyor, vergi kaçakçılığı yaygın. Hani kurumlara karşı bir güvensizlik de hakim, şirketler, devlet, hatta bireyler bile kontrolsüzce borçlanıyor.
Sanki bir parti var ve müzik bitmeyecek gibi.
Aynen öyle. Müzik çalıyordu ve herkes dans ediyordu ta ki 2008'deki o küresel finansal kriz kapıyı çalana kadar.
Evet, 2008, Lehman Brothers'ın iflasıyla başlayan o küresel mali kriz Yunanistan için gerçekten bir dönüm noktası oldu. Bize gelen kaynaklar da bunu söylüyor. O dış şokla birlikte ülkenin aslında ne kadar kırılgan bir ekonomik yapıda olduğu birden hem de çok acı bir şekilde ortaya çıkıverdi.
Özellikle 2009'da yeni hükümetin yaptığı açıklama.
Evet, o çok kritikti.
Yeni hükümet dedi ki, önceki yönetimler yıllardır Brüksel'e sistematik olarak yanlış mali veriler bildirmiş. İşte o an Pandora'nın kutusu açıldı resmen.
Bu itiraf tabii hem Avrupalı ortakların hem de uluslararası finans piyasalarının güvenini yerle bir etti.
Tamamen. Ülkenin borçlanma maliyeti, yani devlet tahvili faizleri roket gibi fırladı. İncelediğimiz videoda falan da var. %7, %8, hatta kısa sürede %10'un üzerine çıkıyor bu oranlar.
Bir devlet için sürdürülemez bir yük.
Kesinlikle tam bir kısır döngüye giriliyor. Faizler yükseldikçe borçlanma maliyeti artıyor, maliyet arttıkça piyasalardaki güvensizlik derinleşiyor, güvensizlik arttıkça yatırımcılar kaçıyor ve bu da faizleri daha da yukarı itiyor. Sonuç kaçınılmazdı.
İflas.
Yunanistan Euro bölgesinde fiilen iflas noktasına gelen ilk ülke oldu maalesef.
Sonrası ise belgelerin de detaylarıyla anlattığı gibi ülke için çok derin bir sosyal ve siyasi travma dönemi. O kurtarma paketleri geldi ama.
Kurtarma adı altında aslında çok ağır kemer sıkma politikaları dayatıldı.
Aynen öyle. Ve bu tedbirler gerçekten halkın belini büktü. Mesela kamu çalışanlarının maaşlarında %40'lara varan kesintiler yapılmış. Emekli maaşları defalarca kırpılmış.
Bazı durumlarda yarı yarıya azaldığı belirtiliyor, düşünün yani.
İnanılmaz. KDV oranları arttırılıyor, kamu sektöründe binlerce kişi işini kaybediyor, işsizlik %27'yi aşıyor genel olarak ama gençler arasında.
Orada durum felaket, %60 gibi akıl almaz seviyelere ulaşıyor genç işsizliği. Üniversite diplomasının bile bir garantisi kalmıyor.
Bu rakamları okuyunca bile insanın içi daralıyor.
Toplumun nasıl bir travma yaşadığını tahmin etmek zor değil.
Ve bu ekonomik çöküş, bu umutsuzluk ortamı kaçınılmaz olarak devasa bir beyin göçünü tetikledi. Elimizdeki verilere göre 2010 ile 2020 arası o 10 yılda yarım milyondan fazla insan ülkeyi terk etmiş.
Yarım milyon.
Evet ve daha da kötüsü gidenlerin büyük çoğunluğu genç, iyi eğitimli insanlar. Doktorlar, mühendisler, bilim insanları, IT uzmanları. Bu Yunanistan için belki de o borçlardan bile daha ağır, uzun vadeli bir kayıp. Beşeri sermaye kaybı.
Kesinlikle. Aynı dönemde sokaklarda kaynıyor tabii.
Hem de nasıl? Biriken toplumsal öfke sokaklara taştı. Atina ve diğer şehirlerde kitlesel protestolar, grevler, banka kundaklamaları, açlık grevleri, hatta çaresizlikten kendini yakma gibi çok trajik olaylar yaşandı.
Siyasi yelpaze bundan etkilendi haliyle.
Tabii, bir yanda kemer sıkma karşıtı Sol Syriza Partisi hızla yükselirken, diğer yanda neonazi eğilimli aşırı sağcı Altın Şafak Partisi de meclise girmeyi başardı. Böyle bir kutuplaşma ortamı oluştu.
Sonraki yıllarda sanki Yunanistan uluslararası gündemden biraz çekildi gibi oldu, değil mi? Manşetlerde daha az görmeye başladık.
Evet, bir sessizlik dönemi gibi oldu.
2018'de 3. ve son kurtarma programı da resmi olarak tamamlandı. Ülke yeniden piyasalardan borçlanabilir hale geldi. Hatta Brüksel'den, Berlin'den falan övgüler geldiğini hatırlıyorum. Mali disiplin sağlandı falan diye.
Doğru, öyle açıklamalar yapıldı. Atina, Selanik gibi şehirlerde yeni nesil kafeler, işte startuplar falan açılmaya başladı. Hatta Akropolis manzaralı rooftop barlar yeniden popüler oldu.
Bir iyileşme görüntüsü vardı sanki.
Evet, bir görüntü vardı ama işte sizin de bize ilettiğiniz kaynaklar diyor ki bu görünen iyileşme aslında pek çok Yunan vatandaşı için aldatıcı bir umuttu. Krizin yarattığı o derin yaralar hala kanamaya devam ediyordu aslında.
Yani kriz bitmedi, şekil değiştirdi mi diyorsunuz?
Kesinlikle. Temel sorunlar aslında ortadan kalkmamıştı. Özellikle büyük şehirlerde, bilhassa Atina merkezli olarak devasa bir konut krizi patlak verdi. Bunun birkaç temel nedeni var. Belgelerde de açıkça sıralanıyor.
Nedir onlar?
Birincisi, konut stokunun giderek artan bir kısmının Airbnb gibi kısa dönemli kiralama platformlarına kayması. Bazı popüler mahallelerde evlerin yarısından fazlası artık turistlere kiralanıyor, yerel halka yer kalmıyor adeta.
İkincisi neydi? Şu altın vize olayı mı?
Aynen, Golden Visa uygulaması. Biliyorsunuz belli bir miktarın üzerinde, başlangıçta 250 bin euroydu sanırım, gayrimenkul yatırımı yapan AB dışı ülke vatandaşlarına oturum izni veriyorlar.
Evet.
Bu yolla özellikle Çin'den, Rusya'dan, Türkiye'den, bazı Orta Doğu ülkelerinden yatırımcılar kitlesel olarak konut satın aldı. Ama bu alımlar genelde yaşamak için değil, yatırım veya kira geliri amaçlıydı.
Anladım.
Üçüncü bir faktör daha vardı sanırım.
Evet, üçüncü önemli faktör de krizin en derin olduğu yıllarda yeni konut inşaatının neredeyse tamamen durmuş olması. Yani mevcut arz talebi karşılamaktan çok uzaktı. Hem yerli halkın talebi var, hem turist talebi, hem yabancı yatırımcı talebi. Arz ise kısıtlı.
Peki tüm bunların sonucu ne oldu? Kiralar uçtu mu?
Hem de nasıl? Sıradan insanlar için karşılanması imkansız seviyelere tırmandı. Kaynaklardaki bir örnek gerçekten çok çarpıcı. Atina'da, hani öyle çok lüks olmayan bir semtte birkaç kişinin paylaştığı tek bir odanın kirası bile aylık 500 euroyu bulabiliyor.
Tek bir oda 500 euro.
Evet, oysa ülkedeki başlangıç seviyesi maaşlar genellikle net 600-800 euro civarında. Yani bir ailenin gelirinin yarısından fazlası, hatta bazen daha fazlası sadece barınmaya gidiyor.
Çok zor bir durum. Peki insanlar ne yapıyor bu durumda?
İşte pek çok genç aile çareyi ya büyük anneleri ve büyük babalarının yanına, yani genellikle kırsal bölgelere geri taşınmakta ya da daha acısı, daha iyi bir gelecek umuduyla ülkeyi tamamen terk ediyor. Bu da ayrı bir göç dalgası yaratıyor.
Yani beyin göçü devam ediyor bir yandan da.
Aynen öyle. İş gücü piyasası da ne yazık ki pek parlak bir tablo çizmiyor zaten. Çalışma koşulları genelde oldukça güvencesiz. Belgelerde şey vurgulanıyor, belirli süreli iş sözleşmeleri, yarı zamanlı çalışma, hatta ihtiyaç duyulduğunda çağrı üzerine çalışma falan çok yaygınlaşmış.
Esnek çalışma adı altında güvencesizlik yani.
Tam olarak öyle. Yasal asgari ücret brüt 830 euro civarında ama bu parayla özellikle büyük şehirlerde geçinmek neredeyse imkansız. Bu da neyi getiriyor? Kayıt dışı ekonomiyi ve insanların geçinebilmek için birden fazla işte çalışmasını zorunlu kılıyor.
Eğitimli insanlar ne yapıyor peki?
Akademik eğitim almış birçok kişi bile ya yurt dışına gitme yollarını arıyor ya da kendi alanlarının, vasıflarının çok altında işlerde çalışmayı kabul etmek zorunda kalıyor. Bir de kriz yıllarında yapılan yasal düzenlemelerle sendikaların ve toplu pazarlık haklarının zayıflatılmış olması var.
Bu da çalışanların elini kolunu bağlıyor tabii.
Kesinlikle haklarını aramaları, korumaları daha da zorlaşıyor. Özellikle turizm, ağırlama, tarım gibi sektörlerde emek sömürüsüne çok açık bir ortam oluştuğu belirtiliyor kaynaklarda.
Anlıyorum. Kemer sıkma politikalarının faturası sadece bireylerin cebine değil, anlaşılan sosyal devletin kendisine de kesilmiş. Sağlık sistemi mesela?
Sağlık sistemi ciddi yaralar almış durumda. Bazı kırsal bölgelerde binlerce kişiye sadece bir doktor düşüyor. Devlet hastanelerinde kronik personel eksikliği var. Temel ilaçlara erişimde bile zaman zaman sıkıntılar yaşanıyor. Tıbbi cihazlar eski, yetersiz.
Yani ciddi bir sağlık sorununuz olsa?
Ya yüklü paralar ödeyip özele gitmeniz gerekiyor ya da kamu sistemindeki o uzun bekleme sürelerine, aksaklıkları göze almanız lazım.
Eğitimde durum farklı mı?
Pek değil. Eğitim sistemi de benzer zorluklarla boğuşuyor. Üniversiteler eskiyen binalar, yetersiz kaynaklarla mücadele ediyor. Devlet okulları ya aşırı kalabalık ya da yeterli finansmana sahip değil. Bu yüzden aileler çocuklarına daha iyi bir eğitim için gelirlerinin önemli bir kısmını özel okullara, dershanelere, kurslara harcamak zorunda kalıyor.
Kırsal kesim daha da mı kötü?
Evet, şehirlerde tablo buyken kırsal kesimdeki durum daha da vahim. Köyler giderek boşalıyor, küçük okullar kapanıyor, toplu taşıma azalıyor, altyapı yatırımları aksıyor, genç nüfus için iş imkanı neredeyse yok denecek kadar az. Merkezle çevre arasındaki o ekonomik ve sosyal uçurum giderek derinleşiyor maalesef.
Şimdi biraz da şu büyük satış meselesine gelelim. Krizin en karanlık günlerinde, özellikle 2010-2015 arasında Yunanistan emlak piyasası yabancı spekülatörler için bir cennete mi dönüştü?
Evet, tam olarak öyle oldu diyebiliriz. Adeta bir fırsat cenneti. Acil nakit ihtiyacı duyan ya da borçlarını ödeyemeyen birçok yerel mülk sahibi, dairelerini, arsalarını, dükkanlarını, hatta küçük otellerini değerinin çok çok altında fiyatlara satmak zorunda kaldı.
Kimler aldı peki bunları genelde?
Materyallerde alıcıların çoğunlukla Çin, Rusya, İsrail, Türkiye ve Körfez ülkelerinden geldiği belirtiliyor. Ama buradaki motivasyon genelde ülkeye bir sevgi ya da yerel ekonomiye katkı değil, daha çok hani düşük fiyattan mülk kapatıp ileride değerlenmesini beklemek veya yüksek kira getirisi elde etmek.
Anladım. Peki bu alınan mülkler ne oldu sonra?
İşte acı gerçek şu ki, bugün bu satın alınan mülklerin önemli bir kısmının ya boş tutulduğu ya da fahiş fiyatlarla Airbnb gibi platformlar üzerinden turistlere kiralandığı söyleniyor. Bu süreçte de o bölgelerde yıllardır yaşayan eski kiracılar yerinden ediliyor. Böyle bir soylulaştırma, gentrification ama farklı bir dinamikle işliyor.
Peki devlet bu süreçte ne yaptı? Seyirci mi kaldı?
Pek sayılmaz. Anlaşılan o ki hem acil nakit ihtiyacı hem de uluslararası alacaklıların yani Troika'nın, AB Komisyonu, Avrupa Merkez Bankası ve IMF baskıları nedeniyle devlet de bu büyük satış sürecinde aktif bir oyuncu olmuş.
Nasıl yani, devlet kendi varlıklarını mı sattı?
Hem de nasıl? Belki de bireysel mülk satışlarından daha da kritik olanı, ülkenin stratejik öneme sahip altyapı tesislerinin özelleştirilmesi veya satılmasıydı.
Alacaklıların taleplerini karşılamak, borçları ödeyebilmek için yüzlerce devlet şirketi, kamu binası, önemli tesis, çoğu zaman gerçek piyasa değerinin çok altında fiyatlarla elden çıkarıldı.
Örnek verebilir misiniz? Hangi tesisler mesela?
En bilineni Pire Limanı. Ülkenin en büyük ve stratejik limanı. Çoğunluk hissesi Çinli devlet şirketi COSCO'ya satıldı. Sonra ülke genelindeki 14 bölgesel havalimanının işletme hakkı uzun yıllar için Alman Fraport şirketine devredildi.
Havalimanları bile.
Evet, Ulusal Doğalgaz Şirketi DEPA, Elektrik Dağıtım Şirketi DEDIE, Ulusal Demiryolu Şirketi Trainose gibi kritik kurumlar ya kısmen ya da tamamen özelleştirildi veya satıldı. Liste uzun aslında.
Çok çarpıcı.
Hatta incelediğimiz belgelerde daha da çarpıcı, belki de sembolik bir detay göze çarpıyor. Antik kalıntıları ve arkeolojik sit alanlarının bile potansiyel ticari kullanım veya kiralama anlaşmaları için değerlendirildiği, bu yönde iç listeler oluşturulduğu iddia ediliyor.
O inanılır gibi değil.
İşte bu, bir zamanlar bağımsızlığıyla, köklü tarihiyle, kültürüyle gurur duyan bir ülkenin nasıl bir finansal kıskaç altına alındığını, adeta Avrupa'nın rehin dükkanına dönüştüğünü gösteren çok acı bir tablo.
Peki tüm bu satışlardan kimler karlı çıktı?
Başta bu varlıkları satın alan uluslararası büyük şirketler, yatırım fonları, bazı yabancı devletler tabii ki.
Peki Yunanistan'a ne faydası oldu? Borçlar azaldı mı bari?
Elde edilen gelirlerin çok büyük bir kısmı maalesef ülkenin geleceğine yönelik yatırımlara, eğitime, sosyal programlara falan gitmedi. Doğrudan mevcut borçların faiz ve ana para ödemelerine gitti. Yani satışlar ülkenin uzun vadeli kalkınma potansiyelini güçlendirmek yerine daha çok günü kurtarmaya yönelik adımlar oldu diyebiliriz.
İşte bugün karşılaştığımız manzara bu anlattıklarınız ışığında daha netleşiyor. Kağıt üzerinde, hani uluslararası finans çevrelerinin gözünde kurtarılmış bir ülke var.
Evet, resmi söylem bu yönde.
Ama sokaktaki insanın, halkın çoğunluğunun bu kurtuluşu kendi hayatında bir türlü hissedemediği bir ülke. Bir yandan turizmde her yıl yeni rekorlar kırılıyor.
Milyonlarca turist geliyor, milyarlarca euro bırakıyor.
Diğer yandan kendi vatandaşları artan kiralar, hayat pahalılığı yüzünden evlerinden oluyor, kitlesel olarak yerinden ediliyor. Atina gibi şehirlerin bazı merkez mahalleleri lüks yatırımlarla hızla dönüşürken, ülkenin dört bir yanındaki köyler hızla boşalıyor, terk ediliyor.
Tam bir tezatlıklar ülkesi haline gelmiş durumda.
Evet. Dışarıdan bakıldığında o meşhur Ege mavisini, güneşini, tarihini cömertçe sunan ama içeride pek çok insan için geleceğe dair umutların azaldığı bir belirsizlik, hatta yer yer umutsuzluğun hakim olduğu bir yer.
Ancak yine de bize ulaştırdığınız kaynaklar tamamen karamsarlığa kapılmamak gerektiğini de fısıldıyor gibi.
Yunanistan'ın hala sahip olduğu çok önemli güçler ve potansiyeller var.
Nedir onlar? Umut var mı hala?
Var tabii. Birincisi, iyi eğitimli, yaratıcı ve dinamik bir genç nüfus var hala, o büyük beyin göçüne rağmen. İkincisi, Doğu Akdeniz'de çok kritik bir jeostratejik konumu var ülkenin. Üçüncüsü, güneş enerjisi başta olmak üzere önemli yenilenebilir enerji kaynakları potansiyeli yüksek.
Denizcilik geleneği de var tabii.
Kesinlikle köklü bir denizcilik geleneği, dünya çapında hayranlık uyandıran zengin bir kültürel miras. Ve belki de hepsinden önemlisi, tarih boyunca defalarca kanıtlanmış, zorluklar karşısında pes etmeyen, dirençli bir toplum yapısı ve boyun eğmez bir hayat kalma iradesi. Bu da çok önemli.
Peki, incelenen analizlere ve uzman görüşlerine göre ülkenin bu potansiyelini yeniden harekete geçirebilmesi için ne gerekiyor? Sihirli bir değnek mi lazım?
Keşke olsa ama değil. Aslında gerekenler belli. Birincisi siyasi cesaret, İkincisi günü kurtarmaktan öteye giden uzun vadeli bir kalkınma vizyonu. Ve en önemlisi artık sadece uluslararası piyasaların ya da yabancı yatırımcıların beklentilerini değil, bizzat kendi vatandaşlarının refahını ve ihtiyaçlarını merkeze alan bir ekonomi politikası.
Yani insan odaklı bir yaklaşım.
Aynen öyle. Adil ücretlerin sağlandığı, modern ve yaygın bir altyapının kurulduğu, genç yetenekleri ülkede kalmaya teşvik edecek koşulların yaratıldığı, sosyal adaletin yeniden tesis edildiği bir yapı. Ve tabii turizmde de kitle turizminin yarattığı sorunları gözeten, daha sürdürülebilir, yerel halka daha fazla fayda sağlayan bir model.
Eğer bunlar başarılabilirse.
Eğer bunlar başarılabilirse Yunanistan'ın sadece yeniden güçlü bir şekilde ayağa kalkmakla kalmayıp, benzer ekonomik ve sosyal ikilemlerle boğuşan diğer ülkelere de ilham verici bir model olabileceği belirtiliyor.
Peki tüm bu yaşananlardan sonra hani antik çağlardan beri demokrasinin beşiği olarak anılan Yunanistan, siyaseti yeniden sıradan insanlar için, halkın refahı için yapma cesaretini ve yolunu bulabilecek mi?
İşte bu. Belki de bu derinlemesine incelemenin ardından sizin de dinleyicilerimizin de üzerinde biraz düşünmek isteyeceği temel soru bu olsa gerek.
Evet, gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu kapsamlı analizi bize ulaştırdığınız kaynakları temel alarak sizin için hazırladık. Umarız Yunanistan'ın bu karmaşık ve çok katmanlı durumunu daha iyi anlamanıza bir katkı sağlamış.